doksanlardan itibaren tüm seçimlerde sivil toplum örgütleri ve sendikaları seçim malzemesi olarak kullandınız. Rüşvetler verdiniz. on üçüncü maaştan tut da eşel mobillere bilmem nelere kadar rüşvetler verdiniz. Satın almaya çalıştınız. Ahlaki çöküntüyü partizanlıkla kurdunuz. Partizanlıkla kendi yandaşlarınıza mal, mülk, sadece kamuya değil mal mülk dağıtmayla da kurdunuz.
Hala daha dağıtılır yani. Hala daha dağıtılıyor.
Ve şimdi gelip ahlaki çöküntü Heh, şimdi oldu bu.
Ahlak zabıtası kesildi başımıza.
E nasıl ya yani? Nasıl yani ben sormaz mıyım sorunu? Yaratanlar mı çözecek bu sorunu? Siz mi çözeceksiniz bu sorunu? Sizin iliklerinizde, siyasi anlayışınızda bu yok zaten. Siz zaten ahlaki çöküntüyle var olabiliyorsunuz.
Öyle görünüyor. Çok, çok, çok söyleyeyim.
Siz zaten var ettiniz bu ahlaki çöküntü.
Ben aslında Serhat Akpınar koyacaktım buraya. Söyleyeyim sana.
En talihsiz ismi.
Aslında entarisi açıklama diye onu koyacaktım.
<laughs> Evet.
Hükümete çevirdim. Çünkü o da şey dedi. Onu da söyle, söyleyeyim burada. Çıktı. Dedi ki biz depo olarak işte efendim soruşturma başlattık.
Hı.
İşte iddialar hakkında.
Hı.
Soruşturma iddiaları kimin hakkında? Kendi başkanı hakkında. E, kendi vekili hakkında.
Evet.
Sonra diyor ki depo olarak yani kişilerin yaptığı şeyleri kendileri bağlar ha. Ya yani bu dalga geçmektir bu insanlarla. Sen D P'nin genel sekreterisin. Soruşturma başlattım diyorsun. Ve D P içinde de D P mensupları bir şey yaptıysa onlara bağlar, bizi bağlamaz. Böyle siyaset mi olur ya? Böyle siyasi anlayış ve dalga geçmektir bu canan. Gerçekten işte D P bu halde, A Y D P'de o halde. U B P desen bambaşka. U B P'de her kafadan bir ses çıkıyor. Yani ben görüyorum işte kimileri başkanlık yarışına girdi artık. E, köy geziyorlar. Başbakan kendi e, kabuğuna çekildi zannedersem. Son iki haftada ortalıkta görmüyorum. Çünkü işte e, ya ne bir şey demiyor ama bir şey yok.
Ortalarda görünüyor aslında. Köy köy dola- dolaşır o da.
Tabii bence kontrolü kaybetti başbakan. Böyle, ben eskiden derdim ki biraz sert bir adamdır. İşte biraz şey yaptı. Son birkaç haftadır kontrolde olduğunu düşünmüyorum.